Peki benimkiydi sunum olarak 4 ile 5 arası. Beklediğiniz için, yani bunun için özellikle gelenlere de teşekkür ediyorum. Şimdi ben bugün kompostla ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum ama asıl evlerde yapabileceğimiz bokashi kompostunu daha çok anlatmak istiyorum. Muhakkak bilenleriniz de vardır, yapanlarınız da vardır muhakkak. Çok güzel. Aslında bahçede de hani bunun neticesinde acaba şöyle bir şey de yapılabilir mi diye de düşündüm. Hani burada bir ekip var mı mahallenin kompost birimi gibi komşulardan oluşan, belki onu oluşturabilseydik o insanlar bunu sürdürülebilir. Hani bu eğitim burada kalmaz, sürdürülebilir halde de devam ederlerdi. Çünkü ben gördüm yükseltilmiş sebze yatakları falan var.
Şimdi dükkanda etraftaki insanların organik atıklarını toplamak bir fikri var.
Evet.
Onu bir biz böyle özel bir konuşalım.
Öyle mi?
Aynen, aynen.
Bostancı'daki dükkan. Onu yapabiliriz çünkü bizim de Dragos'ta bir kendi üyemizin. Ben bu arada İstanbul Tarım Rotary Kulübü kurucu başkanıyım. Bundan yaklaşık 3 yıl önce böyle bir kompost bilgisini öğrendikten sonra <laughs> kafamı tabiri caizse kompost konusuyla sıyırıp yani üyesi olduğum o dönemki Moda Rotary ve tüm Rotary camiasına kompost yapın, kompost yapın diye anlatmaya çalışırken bana Tarım Derneği kurar mısın dediler. Ziraatçı geçmişim yok, endüstri mühendisiyim. Ama tabii başladım bu sefer öğrenmeye. Yani tarımla ilgili bütün gelebilecek eğitimleri. O dönem Antalya korona olduğu için evlere kapanmıştık. Online'dan bütün Antalya İl Tarım'ın verdiği eğitimleri almaya başladım falan. Derken işte Compost Challenge diye bir böyle bir challenge başlatayım dedim sosyal camiada. Kızımın gençler daha bu işleri biliyor önerisiyle. Orada da yani Compost Challenge başlattık. Çöp olmasın toprak olsun dedik. Toprak anaya borcumuzu geri verelim ki gelecek gelebilsin diye çalışmalara başladık. Şimdi 32 üyesi olan bir derneğin kurucu başkanlığını yaptım yaklaşık 2 sene. Şu anda da Basel, İsviçre'de yaşayan sevgili arkadaşım Semra devam ediyor başkanlığını. Tabii İsviçre bize model olarak çok önemli bilgiler kattı. Ben de deminki konuşmacımızın örnek verdiği İsviçre'ye örnek verdiği için değilim. Oğlum orada okuyor. Yaklaşık bir aydır oradaydım ve hakikaten oradaki kompost sistemini incelemek için de gitmiştim oğlumun yanına. Çok her şey dönüşüyor, acayip bir sistem var. İşte biz de bunu dernek olarak ülkemize, belediyelere, ilgili kurumlara anlatmaya gayret ediyoruz. Hepsini gönüllü olarak yapmaya çabalıyoruz.
Yanılmıyorsam en son Fransa'da bu kompost uygulaması zorunlu hale getirildi.
Evet, evet.
Bayağı Avrupa kentlerinde zorunlu hale getirildi.
Tabii, tabii. Evet, Avrupa kentlerinde yani tabii İsviçre burada Fransa'dan hani zorunluluğunu bilmiyorum kanuni olarak ama yani orada zaten İsviçre uygulamada gördüğüm bir yöntemdi benim.
Zorunluluk getirildi.
Bu sefer gittiğimde